Merhaba sevgili dinleyiciler. Önceki yanımızda eksozomların kanserle nasıl iletişim kurduğunu konuşmuştuk. Ama bugün daha da heyecanlı bir şey var. Tanıda eksozomlar. Hocam, eksozomla tanı konur mu gerçekten?
Evet, üstelik son derece hassas ve erken tanı sağlayacak kadar güçlüler. Eksozomlar, taşıdıkları RNA ve proteinlerle tümörlerin izini taşıyor.
Nasıl yani? İçinde hastalığın moleküler izi mi var?
Aynen öyle. Örneğin MIR21, MIR1246 gibi moleküller bazı kanserlerde çok tipik olarak artıyor. Ayrıca CD63, EpCAM gibi yüzey proteinleriyle tanı kolaylaşıyor.
Ama hocam, bu eksozomlar öyle kolayca yakalanabilecek şeyler değil gibi sanki.
Doğru. İzolasyon süreci hala zorlayıcı. Klasik yöntemler, santrifüj, çöktürme vesaire, zahmetli ve riskli. Ama artık yeni nesil yöntemler var. Simoa gibi, dijital PCR gibi.
Dijital PCR mı? O da mı dijitalleşti yahu?
Evet, hatta binlerce küçük odacıkta analiz yaparak tek bir RNA molekülünü bile tespit edebiliyor.
Peki bu hassasiyeti sağlamak için kit şart mı?
Kesinlikle. Norgan Biotech'in kitleri burada fark yaratıyor. Plazma, tükürük, idrar hepsi için optimize kitler var. Letgen Biyoteknoloji de bu alanda hem ürün hem danışmanlık sağlıyor.
O zaman tanıda da işler moleküler düzeye indi. Eksozomlar da CSI gibi iz peşinde.
Aynen öyle. Ve biz de bu izleri doğru okuyarak hastalıkları daha erken ve güvenilir şekilde tespit edebiliyoruz. Daha fazla ayrıntılı bilgi isteyen dinleyicilerimize Letgen'in LinkedIn postlarını ve newsletter'larını okumalarını tavsiye ederim. Orada bu konulara ayrıntılı şekilde değiniliyor.
O zaman dinleyicilerimiz için ufak bir giriş yapmış olduk. Harika. Gelecek hafta daha da ilginç bir şey var. Eksozomlar ve kozmetik dünyası. Yani güzellik artık hücre düzeyinde mi? Eksozomlar güzelliğin anahtarı mı? Hepsi ve daha fazlası için bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın.